Fox TV ekranlarının başarılı gündüz kuşağı programı Fulya ile Umudun Olsun'da kazan kaynadı. 3 uzman isim programdan ayrıldıklarını açıkladı. Fox TV'de yayınlanan, Fulya Öztürk'ün sunduğu Fulya ile Umudun Olsun programında yer alan uzman ekibi ayrıldıklarını açıkladı. Çirkin ve kırıcı tavırlar nedeniyle ayrıldıklarını açıklayan ekip sosyal medya hesaplarından açıklama yaptı. Programa ara sıra çeşitli sebeplerle katılmayan psikolog Esra Ezmeci, avukat Handan Bakbak ve dedektif Savaş Kurtbaba hakkında programdan ayrılacakları iddiası ise kulislerde konuşulmaya başlanmıştı. Savaş Kurtbaba, resmi Instagram hesabından ortak açıklama olduğunu belirten bir metin paylaşarak programdan ayrıldıklarını duyurdu. Kurtbaba, seyirci ve takipçilerimizin tabiriyle, üçü bir arada uzman grubumuz adına bu bir tebliğdir. Emek, vefa, özveri. Tek taraflı ise ve her adımda kişiyi biraz daha değersizleştirme, aşağılama noktasına varıyorsa, buna artık bir dur demek gerekir. Biz, Handan Bakbak, Savaş Kurtbaba ve Esra Ezmeci olarak epey bir süredir tarafımıza karşı çekilmez hal alan, son derece çirkin, olumsuz ve kırıcı tavırlar nedeniyle ve tabii ki gördüğümüz lüzum üzerine, öncelikle kişisel duruşumuz, insani ve mesleki haysiyetimiz, onurumuz için, Fulya ile Umudun Olsun programındaki uzman görevimizden 22 Mart 21 Pazartesi itibariyle ayrıldığımızı beyan ve ihbar ederiz. İfadelerini kullandı. Hemen ardından ise avukat Handan Bakbak, resmi Instagram hesabında benzer bir açıklama yaptı. Bakbak ise, selamlar, seyirci ve takipçilerimizin tabiriyle, üçü bir arada uzman grubumuz adına bu bir tebliğdir. Emek, vefa, özveri. Tek taraflı ise ve her adımda kişiyi biraz daha değersizleştirme, aşağılama noktasına varıyorsa buna artık bir dur demek gerekir. Biz, Handan Bakbak, Savaş Kurtbaba ve Esra Ezmeci olarak epey bir süredir tarafımıza karşı çekilmez hal alan, son derece çirkin, olumsuz ve kırıcı tavırlar nedeniyle ve tabii ki gördüğümüz lüzum üzerine, öncelikle kişisel duruşumuz, insani ve mesleki haysiyetimiz, onurumuz için, Fulya ile Umudun Olsun programındaki uzman görevimizden 21 Mart 2022 Pazartesi günü itibariyle kesin olarak ayrıldığımızı beyan ve ihbar ederiz. Sevgili kardeşimiz Fulya Öztürk çok seviyoruz, Fox Türkiye çatısı altında olmak da bizim için çok önemli bir tercih, onur ve mutluluk sebebidir. Açıklamasında bulundu. Kendilerine, Üçü Bir Arada Uzman Grubu adı veren ekipten Esra Ezmeci'nin, bu açıklamayı paylaşmaması dikkatleri çekti. Açıklamada bulunan, başka projelerde görüşmek üzere, yazısı ise, ekibin başka bir programa katılacağı iddialarını kuvvetlendirdi. Bu haberin ardından ise programın izleyicileri, Kebriye Koç zaten sizlere fırsat vermiyordu, Fulya Öztürk sizi konuşturmuyordu, siz daha iyilerine layıksınız, yorumlarında bulundular.